Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim semizotu yemeği. Malzemelerim: yarım kilo semizotu. Semizotunu güzelce yıkadık. Elimle şöyle küçük parçalar halinde böldüm. Bıçak kullanmadım. Siz de öyle yapın. Bir 10 dakikada sirkeli suda beklettim. Güzelce yıkadık, temizledik semizotumuzu ve süzgece koyduk suyu aksın diye. Bir tatlı kaşığı domates salçası, 3 adet domates. Semizotu yemeğini mutlaka domatesle yapın. Çok lezzetli oluyor. Yarım çay bardağı pirinç, bir parça kıyma. Kıyma mecburi değil, isterseniz eklemeyebilirsiniz de. Bir adet kuru soğan küp küp doğranmış. Tuz, zeytinyağı ve sıcak suyumuz var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Tenceremize yağımızı koyduk. Biraz ısınmasını bekleyelim. Bir adet soğanımı ekliyorum. Bir dakikaya yakın kavuralım. Soğanımızı biraz kavurduktan sonra kıymamı da ekliyorum. Dediğim gibi kıyma mecburi değil. Kıyma eklemeden de yapabilirsiniz. Kıymayla soğanı biraz kavuralım. Evet, güzelce kavrulan kıyma ve soğanlarımıza domatesimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçasını da ilave ediyorum. Güzelce kavuralım malzemelerimizi. Semizotuna çok salça eklemenize gerek yok. Domates de olduğu için. Evet, şimdi semizotumu ekliyorum. Yavaşça karıştıralım. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Biraz semizotlarının sönmesini bekleyeceğim. Evet, semizotlarımız gördüğünüz gibi söndüler. Şimdi pirinçlerimi ilave ediyorum üzerine. Pirinç yerine bulgur da ilave edebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız. Bulgurla da çok güzel oluyor. Evet, ben şimdi tuzumu da ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kadar tuzumu da ilave ettim. Şöyle bir kere karıştırıyorum. Suyumuzu da ilave edelim. Bir çay bardağı kadar sıcak su ekledim.
Semizotu çabuk pişen bir sebze. Pirinçlerle onunla beraber hemen pişecektir. Evet, altını orta ateşe getiriyorum. Yavaş yavaş semizotumuzu pişmeye bırakıyoruz. Ben baharat eklemedim. İstiyorsanız baharat da ekleyebilirsiniz. Evet, semizotumuz yumuşayana kadar pişirelim. Evet, yemeğimiz pişti. Çok güzel gözüküyor. Altını kapatıyorum yemeğimizin. Şimdi servise hazırlayacağım. Semizotu yemeğimiz hazır. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yanında yoğurtla servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.